Merhaba arkadaşlar, şans yemeğiyle sizlerleyiz.
Gideyim bizim kafe. Heh.
Hah, Alper de kafası salladı. Arkadaşlar gözlerimiz kapalı, kulaklarımız kapalı. Yemek sipariş vereceğiz. Hepimiz açız ve bakalım nereden sipariş vereceğiz. Alper'in gözleri şu an kapalı olduğu için Alper'le başlayacağız zaten.
Aynen. Ben artık şey istiyorum ya. Böyle yemek bir de tatlı falan vermek istiyorum ya.
Evet, büyük büyük diyorsun değil mi?
Evet abi ya.
Sen ne istiyorsun? Ne gelsin? Ne gelsin mesela sana?
Abi yine bir et yemeği.
Et.
Aynen.
Bir de ama yanında bir sütlacı mütlacı falan olursa.
Ben böyle güzel, böyle sağlıklı bir şey istiyorum. Böyle salatası, çorbası falan falan.
Sana var ya yılan balıklı bir sushi iyi gider.
Evet Alper. Alper. Alper dikkatli.
Şimdi herhalde restoran seçiyorum şu anda.
Hadi bir kaşarlı tost söyle Alper.
Şöyle bir aşağıya gideyim.
Bravo Alper.
Şu an
En aşağı kadar geldi Alper.
En aşağıdayımdır diye düşünüyorum ve biraz şöyle yukarı, şöyle bir tık aşağı, şu.
aşağıdayım. Oo.
Dönerci Celal Usta'yı seçti.
Şu an seçtim değil mi? Tamam. Şimdi şurada, şimdi en
Dönerci Celal Usta seçti ya.
Adam gitti
aşağıya bir gideyim.
İnanılmaz bir şey yaptı ya.
kendini buldu ya. Kendini buldu ya.
Dur.
Evet.
En yukarı çıkmam lazım benim ya.
Kiloluk yaparsa bayağı bomba olur.
En yukarı, en yukarı. En yukarıda güzel şeyler oluyor. Şu.
Oo.
Tombik tombik ekmek arası döner.
Seçtim mi hocam?
Çok güzel.
Güzel.
Verelim siparişi. Bir tane daha seçiyorum.
Tamam ya, oldu ya.
Seç. Güzel. Of of.
Şu.
Seçemedi.
Seçemedi ama.
Ama ona dokundu yani.
Bence çok güzel şeyler söyledim şu an.
Ona dokundu gerçi. Mercimek çorbasına dokundu.
Bir tane daha seçeyim mi?
Daha seçme. Hadi seç, tamam seç, hadi seç.
Seçiyorum.
Bir de tatlı bulsa var ya.
Bak bir de şu. Şu iyi gider ama ha. Yemeğin yanında iyi gider o.
Büyük yarım ekmek arası.
Oha ya. Oha ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam mı?
Abi adamların ne şans ya.
Çıkartayım mı?
Ne şans, ben böyle bir şey...
İnanılmaz. Ne şanslar var abi.
Benim hayalini kurduğum şeyi adam yaptı ya.
Gerçekten. Acayip bir şey. Ne şanslar var hayatta ya.
Çıkartayım mı?
Çıkar.
Ama hiç kötü bir şey
Çıkartıyorum.
Neyse.
vermişti.
Çıkartayım mı oğlum?
Çıkar çıkar. Çıkar çıkar.
Heh.
Evet arkadaşlar, Alper gördüğünüz gibi siparişini verdi.
Heh.
Evet.
Nasıldı?
Okey.
Okey.
Okey mi?
İyi, bir şey demeyeceğiz.
Okey.
Ve o zaman Fırat sen devam edelim. Gel o zaman buraya istiyorsan.
Olur, gel.
Haydi gel.
Siparişi ver. Dik efendim. Oha.
Düşük bir şey mi söyledim acaba?
Bir dakika dur. Minimum paketi varmış Alper'inkinin. Yetmemiş.
Daha ne söyleyecekmiş?
<laughs> Var var öyle diyor.
Onun minimumu yoktur bence.
Çok uzaksa buraya
Uzak. Ben bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar.
Ben seçeyim onu da. Dur şuradan seçeyim bir tane.
Tamam hadi kapa gözünü.
Hadi kapattım gözümü.
Arkadaş olamaz böyle minimum paket var diye.
Benim tamam gel getir seçeceğim.
Bir kulaklığını kapatmadan ona göre şey yapın.
Ya siz konuşmayın işte, benim
Tamam.
Murat abi seslemiyor.
kulağım açık. Nerede?
Gel.
Heh.
Bırak bırak bırak.
Heh, dur. Şu.
Hangisi? Seçemedin ki.
Seçemedim mi? Şu.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu paşam.
Oldu. <laughs>
Oldu paşam.
Ne oldu yine?
Ya yetmedi yine.
Oğlum
Abi öyle bir şey yok.
Abi su söylüyorum artık üzerine.
olmaz lan.
Su söylüyorum bir tane.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Var var var. Tamam. Evet arkadaşlar, Alper'in siparişlerini verdik gibi ve Fırat'la devam edeceğiz.
Var ya kesin kesin iyi bir şey söyledim ha.
Devam edeceğiz. Şöyle bir şey yok. Evet.
Evet. Fırat hazırsa duymuyor ki bizi. Başla.
Tamam.
Allah'ım inşallah böyle yine her zamanki gibi böyle bir...
Her ya.
Hasan normalde şey direkt girdi develi kalamış.
Aha nereye gitti o?
Yuh.
Ne?
Vay arkadaş.
Yuh, fındık lahmacun. Orada en ucuzu seçti.
Ay fındık lahmacun da uzun süredir yemiyordu ha.
Dur bir dakika. Acılı dur. Bir dakika dur.
Acılı sever o, evet. Devam et. Vay arkadaş ya adam çekiyor ya.
Ay arkadaş ya, inanılmaz. Ne?
Ne?
Altı ezmeli kuzu şiş.
<laughs>
O neymiş arkadaş?
Yuh Fırat, yuh ya yuh. Dur dur, ne yaptın? Çiğ köfteye girdi yanlışlıkla.
İstemeden ama okey yani girdi.
Yeter, bırak. <laughs> Yeter.
Bırak yeter ya, vallahi yeter ya.
<laughs> Gerçekten inanılmaz bir şeyler yaptı adam ya.
Çok kötü bir şey seçmiş gibi davranalım, tamam
Hakikaten.
Tamam, tamam gidelim.
mı?
<laughs> Fırat.
<laughs> Okey bro.
Ne pisliksiniz.
Evet. Bir şey yapmadık ya.
Biz bir şey yapmadık
Kendisi seçti abi
Oğlum biz bir şey
oğlum, kendi seçtin.
her şeyi.
kendin yaptın her şeyi kendin.
Her şeyi kendi yapsın abi. Evet.
Evde oturup şuna çalışacağım ya. Hanımı oturtacağım.
<laughs>
Hanımı oturtacağım. Tüm kombinasyonları şeyleri deneyeceğim ya.
Oğlum var ya, neyse bir şey demiyorum ya.
Otur diyeceğim.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Var ya tokatlarım seni ha.
Ben ne yapayım, kendini tokatla kardeşim.
Bir dakika, sıra bende, bir dakika. Sıra bende, bir dakika dur. Bir dakika dur. Bak.
Devam et bakalım Melih.
Ne istiyorum biliyor musun bu sefer?
Ha.
Tatlı.
İnşallah.
Tatlı.
Güzel bir tatlıyla süslemek istiyorum yani.
Tabi. Tabi söylersin eminim. Eminim söylersin. Evet şu an geziniyor. Nerelerde geziniyor?
C'lerde.
C'lerde tıkladı.
Ve Şurello.
Bir şey diyeyim mi?
Abi tatlıcıya mı?
Evet, tatlı söyleyecek.
Oha tatlıcıya
Tatlıcıya girdi adam.
Okey mi?
girin. Okey.
Adam tatlıcıya girdi yani.
Tatlı olmadı galiba.
Şaka yapıyorsun.
Tatlı olsa şey yaparlardı.
Şaka yapıyorsun.
Yani ben...
Pardon, gözüm açılıyor.
Heh.
Ya pardon, churros nedir tam olarak?
He?
Abi böyle çubuklu falan bir şey ya. Çok güzel o.
Abi yani çok aşağı
Ha, güzel.
Ben bilmiyorum.
gittim. Bu en aşağısı.
En aşağısı zaten
Şu.
Ulan yukarı...
su soda falan oluyor. Beyaz vay arkadaş.
Okey.
Nasıl? İçecek mi acaba?
Devam et, devam et.
Şu yukarıdakinden söyle. Ha. Şuna bastı.
Abi güzel bir şey olsun. Gözünü seveyim ya.
Of.
Vay arkadaş, vay arkadaş ya. Melih de nasıl bir şans?
Daha mı?
Söyle söyle.
Söyle yapıştır ya, yapıştır ya.
Bak. 1, 2, 3, 4. Bu.
Ne o? O ne?
Oo.
Tatlı var mı tatlı? Tatlı yoksa bir tane seçtirin ya.
O ne? O neydi?
Gözünü seveyim.
Güzel tatlılı bir şey ya.
Dur bakayım kaç tane oldu?
Tatlı yoksa bir tane daha seçtir ya.
Sana yeter bu kadar.
Sana yeter ya.
Anca okey ya.
Var mı tatlı? Bir daha mı seçiyorum?
Bir tane daha seçsin ya
Yok dur.
Açayım mı?
bence.
Bir tane daha mı seçeyim?
Ha seçsin ya.
Açayım mı?
Dur lan hadi.
Açayım mı?
Tamam.
Açayım mı?
Dur. Açma.
Tatlı mı seçiyorum şimdi?
Ha seç evet he.
Hadi Allah'ım tatlı seçiyorum ya. Bak en aşağıda içecek var.
Tamam ama sen tatlıcı da olduğunu bilmiyorsun ki şu anda.
1, 2, 3.
Evet.
Hani
Yani.
Oldu mu tatlı?
Sarella ne fındık ezmesi.
Olmadı. Yine tatlı olmadı ya.
fındık ezmesi.
Okey.
Oldu ya, gayet tatlı.
Olmadı abi, değil mi?
Okey.
Olmadı değil mi tatlı?
Tatlı tatlı oldu Melih.
Bir şey diyemeyiz. Sen duymuyorsun ki.
Ha? Ben anlamadım ki seni.
O zaman ne konuşuyorsun?
Tamam mı?
<laughs> Hani anlamıyorsan niye soru soruyorsun?
Soru sorma arkadaş.
Yok neydi? Heh.
Heh, tamam verdik sipariş. Aç aç. Aç aç.
Okey mi?
Aç aç.
Çıkar çıkar, gözü çıkar.
Açayım mı?
Aç aç.
Aç aç.
Abi tatlı olmadı değil mi ya?
Yani bravo gerçekten. Çok tatlı.
Yani aslında kalbi temiz adamsın ama. Yani
Hiç mi?
Çok tatlı.
Gel gel. Gel.
başkana ver. Hadi başkan yine bir incikler falan orada var ya.
Geçeyim ben öyle.
Ha? Gel
Ya o başkanlığın
Geçeyim mi?
ortaya geç gel.
Pideler mideler.
pideci.
Gel gel.
Ya pide istemiyorum ya.
Başkan daha çok pide.
Ben daha hafif bir şey istiyorum ya.
Pideci. Evet.
Hafif mi?
Hafif ne ya? Hafif
Hafif işte böyle.
Evet, fresh.
diye bir şey yok.
Böyle.
Fresh, evet. Aynen fresh bir şey.
Fresh bir dana. <laughs>
Yani
Kendi kulaklığımı takayım ya.
Fresh bir kuzu doldu.
portakalla beslenmiş dana.
Tak. Kendi kulaklığını istedi paşam.
Geceler geceler.
Yok, senin için söyledim. Bana sıkıntı yok.
Teşekkür ederim, yok yok. Ya tatlı gelmedi mi bana? Söylemeyin de tatlı olmadı ya.
Ama söyleyemeyiz ki.
Söylemeyin.
Söyleyemeyiz.
Tamam.
Abi bir de kaç tane Kadıköy'de şey bu civarda kaç tatlıcı nasıl bulacaksın o kadar şeyin arasında yani.
Bulacaksın yani bir de.
Niye ya? Tatlıcı açın biraz Kadıköy'de ya.
Var da.
Tamam.
Abi var da mesela 100 tane varsa 5'i belki tatlıcıdır yani.
Ver müziği.
Dur bakayım, müzik verdim. Geldi mi? Geldi müzik.
Tamam, şu an hiçbir şey duymuyorum.
Tamam al.
<laughs> Başkan beni öldürüyor ya.
Dur lan dur.
Ha, tamam mı?
Tamam.
Şimdi şöyle bir en yukarı çıkalım. Ya bu şarkı benim kafamı çok karıştırdı yalnız.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Aa, başkan ya valla.
Nerede?
Başkan gibi başkan. Yapıştır.
Evet. Konyalı Mevlana Kozyatağı.
Abi yine pide, yine pide söyledi ya.
<laughs>
Pide mi?
Yine pide söyledi ya.
Harbi mi? Bak pide dedi pide.
Ulan pide dedektörü mü var sende, ne yapıyorsun?
Dur lan dur. Bu...
Bu çalışıyor evde kesin bir şey yapıyor.
Vallahi çalışıyor ya.
Oldu mu? Tamam mı? Ne yapalım?
Aa bir tane daha yap hadi, bir tane daha yap.
Abi bir adam her
Devam mı edeyim?
Devam.
formatta pide söylemeyi başarıyorsa bu tesadüf değildir.
Abi evet bu bir şey var. Bu tesadüf değil. Bu başarının sırrı.
Abi bak bir de Fanta falan da söyledi ya. Dur.
Abi kendin içeceğini de.
Abi evet, her şeyi ayarlıyor.
Tamam mı? Devam edeyim mi?
Et et, hasetlendik biz et.
Söyle söyle.
Şimdi en yukarı geldim. Bir dakika. Burada en çok sipariş edilen şeyler var.
Bağırıyor biri.
Bir tane bunu söyle.
Al yine.
Abi kaç tane alacaksın? Bundan yaptı, bundan bir tane daha
Tamam.
Evet.
söylemedim. Dur bir tane başka şey söyle bari ya.
Durayım mı? Ne yapayım?
Devam devam.
Abi dönelim bence başka bir şey söylesin ya.
Şöyle içecek bir şeyler söyleyeyim ya.
Söyledin, söyledin, söyledin.
Sprite söyle. Tamam yeter.
Tamam, seçtim mi?
Yeter.
Evet yeter.
Vay arkadaş ya.
Lanet gelmiyor ya. Neyse dur belli etmeyelim.
Tamam. Evet arkadaşlar hepimiz gördüğünüz gibi siparişlerimizi verdik.
Tamam mı?
Ve birbirimize söylemeyeceğiz. Yemekler gelince görüşecek bakalım ne olacak.
Bekliyoruz.
Aynen.
Görüşelim bakalım ne olacak.
Ne olacak? Görüşek.
Görüşecek. Arkadaşlar yemek siparişlerimiz geldi. Ben merak ediyorum ne...
Hepimiz merak ediyoruz da şimdi
Büyük merak var.
Evet.
ben mesela Fırat'ınkini de çok merak ediyorum. Fırat onu görünce ne tepki verecek?
Niye?
Tamam o zaman Fırat'ınkini getirelim. Fırat'ınki... Evet Fırat. Develi diye bir kebap.
Oha bir dakika.
Evet.
Burası bildiğin böyle lüks kebapçı falan.
Kebapçı. Sen buna layıksın Fırat'cığım. Bunu seçmişsin.
Marul ne ya? Abicim orada
Aç aç.
Abi olabilir, her şey
her şey vardı. Marul var şu an.
Aç aç sen.
olabilir. Belli olmaz. Belki
Çiğ köfte mi söyledim sadece ya?
Ha.
Ya buradan sadece çiğ köfte söylemek.
Al böyle hunharca aç.
Evet. Hunharca.
Bak Fırat'cığım.
Vay arkadaş.
Vay anasını.
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şimdi burada bir ufak
8 kişilik yemek
Aa
lahmacunum var.
yapacağız.
lahmacun var orada.
Bak burada ufak lahmacunum var.
Lahmacun seversin.
Ufak.
Isıralım hemen.
Hah, ufak lahmacun. Bir dakika ben tam ne aldığını söyleyeyim. Sonra yanlış bir şey olmasın. Bir dakika neydi? Bir dakika. Bir saniye hemen açacağım.
Abi çiğ köfte söylemişim.
Bir dakika dur. Bir dakika dur söyleyeceğim. Bir saniye dur. Dur. Bu seninki değil. Bir saniye. Bulamadım ya. Sen bir aç abi.
Söyleyeyim ben sana.
Evet.
Ezme yatağında şiş.
Oo. Ne?
Ezme yatağında tavuk değildi ya.
Ezme yatağında tavuk şiş gibi bir şeydi. Yok.
Tavuk değil abi, et var
Doğru abi.
Kuzu kuzu.
burada.
Ha, kuzu şiş. Oo.
Evet, 6 ezmeli kuzu şiş var Fırat'cığım.
Of of of.
Yaklaşmışım.
6 evet.
Evet.
Çiğ köfte fındık lahmacun söyledim.
Bu arada lahmacun çok acı. Şu lahmacun var.
Harbi mi?
Abi 6 ezmeli kuzu şiş söyledim. Bence çok da konuşacak bir şey yok artık yani.
Abi.
Abi çok iyi. Ben şu an buysa bu çok iyi.
Sen gözünü
Abo.
Daha ne olsun ya.
açtığında böyle kötü bir şey seçmiş gibi yaptık sana ama
Özellikle öyle yaptık.
Evet abi.
aslında efsaneydi yani.
Evet abi.
Bu arada çok güzel kokuyor ya Fırat'ınki. Ne yalan söyleyeyim
Çok da
Abi ya.
yani.
güzel görünüyor da ya. Bu iş.
Abi ya.
Pardon kardeşler.
Çok iyi ya. Vallahi. Nasıl Fırat?
Okey diyeceksin. Valla.
Sadece tuzu yok.
O kadar da sen atarsın ya. O da olur ya. O kadar da değil.
Vay arkadaş ya.
Eti çok güzel pişmiş.
Biraz da çiğ köfte.
Biraz da çiğ köfte ye kardeşim.
Vay be. Gerçekten helal olsun ya.
Harbiden şans yemeği şanslı çıktı adam.
Şanslı çıktı ya.
Harbiden ha.
Vallahi şanslı çıktı ya.
Ama içten istedim hani bir et olsun falan filan.
Hı hı.
Ya ben de tatlı olsun dedim. Tatlı gelecek mi şimdi?
Öyle herkesin içinden gelen çıksaydı oho.
Herkesin.
Evet. Ve çiğ köfte.
Gel bakalım.
Tırıt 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 tırıt
Evet.
Bu gerçek çiğ köfte değil mi?
tırıt tırıt tırıt.
Oo, gerçek çiğ köfte bu.
Bu.
Etli mi?
Tabii.
Bence bu etli olabilir ya.
Öyledir abi.
Öyle mi?
Kardeş bir sakin olun.
Rengi böyle gözüküyor yalnız.
Güzel koktu ha.
<laughs>
<laughs>
Fırat'cığım afiyet olsun. Biraz limon ister misin?
Tadını almam lazım.
Arkadaş.
Fırat'ın yemek yerken gözleri...
İnanılmaz bir şey ya. Fırat tamam mı artık? Seni teşekkür ederim mi yemeğine?
Teşekkür ederim. Videodan sonra devam edersin ya.
Aynen.
Evet, bunları bir kaldıralım yemekten sonra videodan sonra sen devam edersin bunlara.
Bunları bir kaldıralım. Aynen.
Sırada Melih'inki var. Şimdi Melih,
Evet.
Melih ne seçtin acaba?
sen tatlı tatlı diye şey
Tatlı tatlı diye.
Başımızın etini yedi.
yaptın. Abi böyle bir şey olamaz.
Tatlı mı geldi?
Tatlı söyledin ya.
Tatlı mı?
Ve çok kral bir tatlı kanka.
Hadi be!
Abi aç aç.
Çok kral bir tatlı.
Oğlum iyi insanmışım lan o zaman.
Abi sen ya
İçim temizmiş.
Harbi oğlum.
Video bak, video başından beri tatlı diyorum farkındaysanız.
bilmiyorum, yok. Nasıl oldu anlamadım yani.
Bak ben et istedim. Etimiz geldi.
Abi böyle bir şans olamaz ya.
Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Abi çok kral bir şey söyledim.
Bu nedir ya?
Ve bunlar da sosları abi.
Çok merak ediyorum.
Oha!
Abi yani
Bunları da söyledim ekstradan.
Oha!
bunları da sen söyledin ha, bunlar da şey değil yani.
Hani sanki biliyorsun gibi yanında sen söyledin yani.
Saçmalıyorsun.
Abi böyle bir şans olamaz ya.
Oha!
Abi şuna bak, şuna bak ya.
Gerçekten bak bir şey söyleyeyim, gerçekten içim temizmiş.
Evet.
Vallahi.
Bak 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 bak.
Şu fıstık ezmeli falan
İçim temiz.
Bak bir de şuna bak.
bir şey.
Arkadaşlar bu Ben bunu Türkiye'de yemedim. Hep yurt dışında yedim. Hadi.
Şey değil mi ya bu?
Yok bu churros. Churros diye bir şey normalde bu.
Tulumba tatlısı.
Ama değil mi?
Evet.
Abi.
Ben de bunu isim vermeyeyim bir yerde yemiştim. Onun benzerini.
Ay ay Melih tadına bakabiliyor muyuz? Kanki.
Yok kanka. Benimkine baktırdın mı?
Çok canım çekti.
Ay.
Şuna da baksana, bu da güzel bir şey gibi.
Aşırı canım çekti.
Hepsi aynı değil mi?
Ha?
Ha?
Aynı değil mi hepsi?
Aynı aynı.
Hayır, bu farklı.
Bu başka bir şey ya.
Bu farklı.
Aynı aynı.
Aynısı değil.
Değil mi?
Bu fıstık ezmeli gibi, bu başka bir şey gibi.
Ha.
Aç aç aç.
Ha.
Bundan da yesene Melih.
Melih ya.
Bu da çok güzel görünüyor.
Al al.
Ha.
Sizden bir şey çekiniyorum. Alın ya.
Adam.
Harbi mi lan? Onu bölüşelim Alper.
Adam be. Hadi lan oradan.
Değil mi lan, dalga geçiyorum. Benim hepsi. Bırak, dalga geçiyorum.
Ha, şakaydı şakaydı şaka.
Dalga geçiyorum. Dalga geçiyorum ben.
Çok iyi.
Yalnız benim inanılmaz canım çekti ya. Bir parça verin be abi.
Şu an var ya, yani et söyledim.
Ha ha.
Bir parça verin ya.
Yani
Tamam dur.
Şaka yapıyorum lan, yeme.
vallahi bölüşelim.
Ye ye, dalga geçiyorum.
Bölüşelim mi Alper onu?
Nasıl? Çok iyi değil mi?
Kırıyorum ben bunu.
Aynen.
Tamam arkadaşlar, o kadar da şey yapmayın ya.
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Oo hocam.
Oğlum bu çok...
Ben bu tatlı hayatımda
Bunlara ben devam edeceğim video sonrası. Bunları saklayabilir miyiz ya bu arkadaşlar?
Hmm.
Aç gibi yemeğimi yiyor.
bir tane bir tane. Şunu tutun, kolunu bağlayın. <laughs> Kolunu bağlayın.
Gerçekten inanılmaz bir şey söylemişim.
Abi bu...
Bu hep toplayalım, Alper devam edeceğiz.
Oha.
Nasıl?
Çok iyi.
Efsane değil mi? Alper!
Sen ne istemiştin Alper?
Ne seçtin biliyor musun?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Sen ne seçtin sen?
Ben gözümü açtığımda böyle yüzünüz biraz ekşimişti. Demek ki dedim ki iyi bir şey söyledim ki herhalde siz üzüldünüz.
<laughs>
Evet. Alabilir miyiz?
Alper iki torba mı? Mükemmel. Alper zaten önce bir içeceklerim var.
Tamam. Ne yazıyor burada?
Dönerci Celal Usta.
Dönerci.
Abi şurada şıra söyledim.
Oo!
Şıra.
Vay vay vay.
Burada gazoz söylemiştim, bu geldi. Okey, soda.
Aa, okey soda okey.
Zaten bu kadar yemekten sonra bence de soda yani.
Bence de soda lazım zaten.
Hani adam şey mi? Gazoz mu? O soda.
Abi bir tane yarım ekmek.
Sodadır o ya.
Bir tane de tüm ekmek var. Bir...
Hayır, büyük büyük yarım ekmek döner var bir tane.
Oha! Ne oluyor lan?
Bir tane tombik ekmek arası, bir tane mercimek çorbası.
Evet.
Ya ben...
Abi ben neye gideceğimi şaşırdım, dur.
Tombik şurada abi.
Ha, bu pide, bu bir şey değil, dur.
Abi şu döner şuraya.
Alper ekmekleri yeme Alper.
Of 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 Alper şuna bak.
Abi of, ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Şunu aç da arkadaşlar görsün ya.
Dur dur.
Hemen gömüldü yemeğine. Daha <laughs> açamadı bile.
Kafam dağıldı şu anda, bak bak.
Al.
O ne? Of.
Bu da tombik.
O da en sevdiğim. Bir de şey mi? Çorba mı var?
Mercimek çorbası.
Turşu var Alper orada bak.
Sen bunları 3 günden yersin.
Turşu mu var? Ben bunu var ya.
<laughs>
Of.
Gerçekten Alper'in çok kral bir şey seçti ya.
İyi geldi, iyi geldi, iyi
Abi
Alper.
geldi ya.
direkt ya.
Ha?
İyi geldi.
Adam et döneri çok sever.
Vallahi iyi. <laughs>
Oo.
Allah.
Şey ekmeği de bak bak Alper.
Hı.
Ekmeği böyle batır şeye. <laughs> Çorbaya.
Çorbayı ekmeğe dökeceğim bakayım.
Kafa yedik ya,
Oo.
Vallahi çok iyi.
kafa yedik.
Gerçekten çok iyi.
Abi çok güzel ya. Dur şimdi bir de şeye son olarak şeye bakacağım. Ha çok güzelmiş.
Şuna bakacağım. Melih'ciğim sen de benimkinden yiyebilirsin ya, sen o kadar verdin.
Sen şimdi şaka yaptım dersin, o yüzden o Tolga'ya düşmeyeceğim Alper.
Şeyinden alabilir miyim ben? Dönerinden alabilir miyim?
Kanka dur, düşecek bu.
Yapacaktın değil mi? <laughs> Yaptırmayayım ha. Alper'cim afiyet olsun. Nasıl? Memnun musun şans yemeğinde?
Güzel.
Başarılı değil mi?
Ama ekmekler biraz daha fazla olabilir mi?
Şey yapayım, ekmekler biraz daha taze olabilirmiş dedi.
Ama çok güzel.
Ama çok güzel.
Vallahi bu arada bu bana fazla, bunu paylaşalım ha.
Yok canım, yersin ya.
Bu arada bana fazla paylaşabiliriz. <laughs>
Anlıyoruz oğlum sen ne diyorsun? Bu tam benim dilim. Ağzım doluyken ben çok konuşurum. Ben anlıyorum şu an. Yani ben dördüncü seviyedeyim bunda yani.
Aa.
Evet, çok iyi. Alper, o zaman seni alkışlarla, seni değil de yemeğini.
Seni de uğurlayalım yani. Sen öyle bir şeydesin.
<laughs> Lütfen.
Seni de uğurlayalım.
Üzülmez ya, şu an yemeğini al koy bir yere, üzülmez yani.
Hiç zerre.
Şimdi çıkmışım falan.
Zerre.
Geçelim babam.
Hadi geçelim.
Başkan, sırada seninki gelsin. Sence ne geldi?
Gelsin.
Sence ne geldi? Ne geliyor?
Ne hissediyorsun? Büyük mü hissediyorsun?
Vallahi bir şey hissetmiyorum.
Küçük?
Hadi o zaman buyursunlar.
Gel.
Ne diyeyim? Ben de bir dönerdir, bir kebaptır falan diyecektim ama.
Bak, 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 bak.
Abi sen her
Pide mi söyledim ben
Abi bu nedir ya?
seferinde ya.
yine?
<laughs> Yine pide ya.
Yine mi pide bu?
Sen niye pide söylüyorsun abi?
Ben ne bileyim niye pide
Abi
Vallahi ya.
söylüyorum ya.
çalışıyor mu evde sen ya?
Abi vallahi ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi yok ya pide.
Oha bir de
Abi bu kadar olamaz.
Oh.
86 tane içecek nedir yani başkan ya?
Şu formatta
Bunlar ne be peki?
Söylemişsin abi hepsini, ne yapalım?
Abi ne yapalım, söylemişsin hepsini.
abicim şu formatta
Şey yapabilir miyim
Pide
adam pideyi es
ya?
dışında.
geçmedi.
Evet.
Geçmedi vallahi.
Mutlaka bir şeyin yanında pide hep oldu.
Nasıl beceriyorsun bunu abi? Nasıl?
Bak başkan, bu ilk söylediğine bakalım. Bak şimdi.
O içim yanmış ya.
Allah. Pide.
Etli ekmek.
Aa, çok şaşırdık. Etli ekmek mi bu?
Abi bir tanesi Mevlana kıymalı peynirli, diğeri bıçak arası kuşbaşılı.
Ne pide işte ya.
Diğeri de bak.
O bıçak arası, bu, öbürü de bu.
Diğeri de şöyle şöyle.
Bakayım.
Bakayım hemen bak. Ama seviyor da ha. <laughs>
Abi.
Abi canım.
Evet evet. Sen pide sevmiyor musun? Seviyorsun ama sıkıldın mı artık?
Ya seviyorum ama sürekli pide söylüyorum ya. Geçen de pide söyledim.
Evet doğru.
Abi sürekli pide söyledin.
Sürekli.
Atıyorum incik söylüyorsun, araya bir tane pide atıyorsun.
<laughs> Araya bir pide.
Bir şey söylüyorsun, çorba soruyorsun, araya bir tane de pide atıyorsun.
Ama bu güzel.
<laughs> Güzel mi?
Vallahi güzel.
Abi kötü değil de.
Vallahi.
E zaten artık seçe seçe en iyisini buldun artık.
Ha, en iyisi bu.
<laughs>
<laughs> Tecrübeyle yani artık iyisine gidiyorsun.
Yani parmağın mesela kötüye gittiği zaman otomatik kendi yukarıya çıkıyor parmağın.
<laughs>
Zıt diye.
Bunun
Evet.
Vallahi afiyet olsun başka.
İyi mi? Afiyet olsun.
Afiyet
iyi ya.
Ama bugün hepimiz
olsun başkanım.
Buyurun.
iyiydik genel olarak.
Yani kalbimizden geçen oldu hep.
Evet, bilmiyorum Serdar'ın kalbinden geçen mi oldu ama.
Evet. Yok onun ama demek
Geçiyormuş demek ki ya.
Ya ben et
ki.
Olabilir.
istedim, et oldu. Sen tatlı
Abi
Ben tatlı istedim,
istedin.
seninkisi de
tatlı oldu.
Sen direkt nokta atışı.
çok hani et olur da ben çok şaşırdım ya.
Sen direkt nokta atışı.
Bak kalbimiz temiz.
Hala.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, bir şans yemeğinin daha sonuna geldik. Neydi? Yap bakalım şunu.
Şans yemeğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin.
<laughs> Pardon, süper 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 süper.
Süper süper demeniz lazım.
Süper süper.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye.